Ben biraz da açıkçası ergenlik döneminden bahsetmek istiyorum. Çünkü ergenlikle ilgili gelen danışmalarda insanların çok ergenliği anlayamadıklarını ya da kendi kalıplarına uymadıklarını düşünüyorum. Çünkü biz hepimiz bir zamanlar ergendik fakat yaş ilerledikçe tabii ki o dönemde yaşadığımız fırtınaları unutmuş oluyoruz.
Evet.
Ergenlikten bahsedelim biraz da.
Şimdi şöyle e, söyleyelim ona da. E, şimdi ergenliğin çok kısa e, basit bir tanımını yapacak olursak Nazlı, ergenlik çocuklukla yetişkinlik arasına sıkışmış ara bir dönemdir.
Hı hı. Hı hı.
E, aynı zamanda da çok fırtınalı bir dönemdir.
Hı hı.
Bu fırtınalı derken e, ergen dediğimizde işte dışarıda çok aktif, e, saldırgan özellik gösteren e, ya da e, aktif, agresif e, özellikler e, gösteren e, kişiler olarak algılanmamalı.
Hı hı.
Aynı zamanda bakarsanız içe dönük bir yapıda, çekinik bir yapıda bir e, ergen de, yani genç adayı da e, ciddi anlamda ergenliğini çok fırtınalı geçiriyor anlamına gelir.
Aynen öyle.
Ama ne yapıyordur? Problemlerini, ergenlikle ilgili, kendisinde meydana gelen ergenlik dönemiyle ilgili o değişimleri ciddi anlamda içine içinde yansıyordur ama dışarıya yansıtmıyordur.
Hı hı. Aynen öyle.
E, bu noktada ergen deyince aklıma benim hemen şöyle geliyor. E, hani dedik ya çocuklukla yetişkinlik arasına sıkışmış ara bir geçiş dönemidir. E, ergenlik dediğimizde ya da ergen dediğimizde e, özellikle hormonların da etkisiyle biyolojik anlamda, e, sosyal anlamda, e, ciddi anlamda baktığımızda psikolojik anlamda, ahlaki anlamda, değerler anlamında, inanç anlamında hızlı bir e, değişim, e, büyüme ve e, gelişim zinciridir.
Hı hı. Hı hı. Hız gelişim. Aynen öyle.
Evet.
Hı hı.
Burada e, nasıl çocuk yetiştirmede anne babaya e, iş düşüyorsa, burada da ergenlere ciddi anlamda ergenlerle anne baba olarak sağlıklı bir iletişim kurmada yine anne babalara çok büyük görevler düşüyor.
Aynen öyle.
Bu noktada e, aileyi senin de söylediğin gibi daha önceki sohbetlerimizde bir bütün olarak düşünürsek, bir sistem olarak düşündüğümüzde e, ilk önce ergenler duyguları iniş çıkışlı olduğu için, duygusallıkla mantıksallık arasında gittiği için bir bakarsın ergene kendini çok merkezde görür, bir bakarsın ergene kendini çok silik ve çekinik görür.
Aslında bunun sebep, ya en büyük sebeplerinden biri bence şu, dedik ya sıkışmış bir dönem. Hani ne çocuksun ne yetişkinsin.
Evet.
Ee, yani arada kalmış, bazen an gelir çocuk gibi davranır, an gelir yetişkin gibi davranır.
Evet.
Aslında anne babaların bu tutarsızlığa birazcık e, anlayışlı davranması gerekir.
Tabii.
Hani biraz beklemeleri şart.
O zaman burada şunu söylemek istiyoruz herhalde. Aile içerisinde ergene de ifade özgürlüğünü kullanmasına yardımcı olmak, e, onun söylediklerine e, kulak vermek, e, onu onaylamak, fikirlerini değerli görmek, fikirlerini sormak.
Tabii ki. Hı hı. Fikirlerini sormak.
Yani demokratik bir tutum sergilemek aile içerisinde ergenin bu dönemi daha rahat ve sağlıklı atlatmasına neden olur diye düşünüyorum ben.
Aynen, e, çok güzel. E, ergenlik gerçekten çok zor bir dönem. İnsanlar e, ergen çocukları olduğunda gerçekten çok farklı yardım arayışlarına giriyorlar. E, çünkü ergenler aslında o anda aileden uzaklaşıp daha çok kendi akranlarıyla iletişim kurmak isteyen e, bir grup oluyor.
Bütün insanların önemsenme, değer görme ihtiyaçları vardır.
Tabii ki
Bütün insanlar söylediklerinin, e, tutum ve davranışlarının anlaşıldığını düşündüğünde daha rahat iletişim kurabiliyorlar.
düşündükleri grupta mutlu olurlar aslında.
Ama bu ergenlerde tipik olarak birazcık daha fazla karşımıza çıkıyor.
Evet.
Ergen kendisinin e, daha çok diğer insanlara göre anlaşılmadığını düşünen gruplar. E, işte bu yüzden de ergenler ergenlik döneminde özellikle anne babadan daha uzak, arkadaşlarına, yani kendi akran gruplarına daha yakın hissediyorlar ve bu dönemdeki en tipik özelliklerden biri de zaten ergenlerin arkadaş canlısı olmaları ve arkadaşları için kendi deyimleriyle, kendi söylemleriyle arkadaşları için yapmayacakları bir şeyin olmaması.
Evet.
Yani arkadaşım tabiri caizse arkadaşım için canımı bile feda edebilirim e, yargısına hakim olmaları.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. E, bu tarz bir durumda e, zaman zaman şöyle danışmalar geliyor hocam. E, çocuğum benim onaylamadığım bir grubun içerisinde, benim onaylamadığım arkadaşları var şeklinde gelen e, oluyor gerçekten.
Evet.
Aile bir sistem olarak düşünülürse aslında bu bir gruptur, yani aile de bir gruptur.
Tabii.
Aile içerisinde yeterli e, öz bakımın, yeterli bakımın, e, desteğin, e, değerin verildiği bir ailede e, çocuk çok yanlış gruplara dahil olma isteği içerisinde de olmaz aslında. E, haberli,
E, olsa da e, bu duygusunu ve düşüncesini çok rahat denetleyebilir. Öyle değil mi?
aynen öyle. Konuşur, kendini açar, e, rahatlar. E, yani ben şunu çok desteklemiyorum hocam. Çocuğunuzla arkadaş gibi olundan ziyade arkadaşları var.
Çocukların zaten arkadaşları var değil mi?
Ben anne babayım ama e, nasıl bir anne babayım?
Evet.
Hani bunun üzerine aslında oturup konuşmak lazım. E, ben danışmalarda bunu söylüyorum.
Evet, arkadaş olmaktan ziyade e, ergen bakış açısıyla, onun bakış açısına göre empati kurarak e, onun gözüyle, onun, çünkü biz ergen olduk ama o daha yetişkin olmadı.
Aynen öyle. Hı hı. Aynen öyle. Empati çok önemli. Hı hı.
E, onun duygu ve düşünceleriyle, e, onun duygu ve düşüncelerini anlayarak e, ne yapmak, hareket etmek gerekiyor.
Hı hı. Evet, ben de size katılıyorum. Ee, Böyle bir durumda e, çocuğumuzun, ergenimizin <laughs> yanında olup e, ona destek olmamız, onun fikirlerine değer vermemiz, e, ona bunları hissettirmemiz yeterli diye düşünüyorum.
Evet.
E, Bu sürecin geçici olduğunu bilmek aileyi zaten rahatlatacaktır.
Sonlanması da zaten erkekler için yirmi dört yirmi beş yaş, kızlar için daha yirmi iki yirmi üç yaşları bulabilir.
Evet. Evet.
Bu konuda telaş yapmamalarını diliyorum. Burada sonlandıralım hocam sohbetimizi. Ben çok mutlu oldum, çok memnun oldum, çok zevk aldım.
Ben de çok teşekkür ederim Nazlıcığım.
Tekrar diğerlerinde görüşmek üzere.
Diğer psikoloji sohbetlerimizde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.